Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün biliyorsunuz 11 adet sizlere bahis paylaştım. Bunların 3 tanesi sadece loss oldu. Gerisi kazandı. Oynayıp değerlendiren arkadaşlar varsa herkese tebrik ediyorum. Ayrıca bugün cumartesi biliyorsunuz. Cumartesi günü de sizlere 14 adet bahis paylaştım. Şöyle yavaş yavaş göstermek istiyorum. Ayrıca kasa katlama ile ilgili, canlı bahis ile ilgili çok güzel, yani kasa katlama, biliyorsunuz günlük bir tane bahis paylaşacağım dedim. Şimdi biliyorsunuz benim branşım aslında gerçek branşlarımdan bir tanesi canlı bahis. Bunu zaten birçok arkadaşınız biliyor. Şimdi sizden isteyeceğim tek şey şu olacak. Bunu belki hiçbir YouTube kanalında görmemiş olacaksınız. Ve kesinlikle bu zamana kadar yapılmamış bir taktik olacak. Ben size oynanmış olan bahislerde YouTube kanalım hemen kısa bir video çekeceğim. Kasa katlama için değerlendirebilirsiniz. Bakın tekrar ediyorum. Sizlere YouTube kanalımda kasa katlama için bahis paylaşacağım. Yani 20. dakika olur, 50. dakika olur, 70. dakika olur. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Sizler ise <clears throat> değerlendirip bu şekilde oynayabilirsiniz. <clears throat> Ama tabii ki bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Bildirimleri açan kazanır. Onu da söyleyeyim. Canlı bahisi artık günlük 7 gün boyunca paylaşacağım sizlere. 7 gün boyunca kasa katlama bahisi vereceğim. Bugün de başlayabilir miyim bilmiyorum ama bu arada şunu söyleyeyim. Nesine ve devletin vermiş olduğu kanallardan vereceğim. YouTube kanalında yani öyle düşündüm. Hem oranları daha yüksek olabilir hem de sizlerin en azından hızlı davranan kasasını katlama şansı olabilir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalımı takip edip gönülleri beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Fikrinizi de benimle beyan ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.